Abdülkadir Geylani Hazretleri, İslam düşünce geleneğinde derin etkiler bırakmış, manevi öğretileriyle insanların kalplerine dokunmuş büyük bir alimdir. Doğduğu coğrafyada ve yaşadığı dönemde manevi rehberlik sunarak binlerce kişinin iç dünyasında dönüşüm sağlamıştır. Onun psikoloji hakkındaki düşünceleri sadece dini inançlarla sınırlı kalmayıp, insanın zihinsel ve duygusal dünyasını anlama ve geliştirme yolunda önemli ipuçları sunar. Geylani Hazretleri'nin psikoloji hakkındaki düşünceleri, insanın iç dünyasını anlama ve ruhsal dengeyi koruma konusunda kılavuzluk eder. O, insanın ruhsal derinliklerine inerek, maneviyatın gücünü ve içsel huzurun önemini vurgular. Maneviyatın güçlendirilmesi, insanın içsel huzurunu ve mutluluğunu artırırken, nefsin terbiye edilmesi ve kötü arzularla mücadele etmek, ruhsal dengeyi sağlamanın temel adımları arasındadır. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin öğretileri, insanın içsel dünyasındaki karmaşıklıkları anlama ve ruhsal sağlığını güçlendirme yolunda bir ışık kaynağıdır. O, iyilik yapmanın ve yardımlaşmanın insanın içsel huzurunu artırdığını, sabrın zor zamanlarda ruhsal dengeyi korumanın anahtarı olduğunu, dua etmenin ve Allah'a yakınlık aramanın içsel huzurun güçlenmesine yardımcı olduğunu öğütler. Geylani Hazretleri'nin manevi rehberliği, insanın psikolojik sağlığını korumak ve iç huzurunu bulmak için bir rehber olarak hizmet eder. Onun öğretileri, sadece dini inançlarla sınırlı kalmayıp, evrensel bir insanlık değeri taşır. İnsanın içsel yolculuğunda rehberlik eden bu büyük alim, yüzyıllar boyunca insanların ruhsal gelişimine ışık tutmuş ve onları içsel huzura ulaştırmıştır. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin psikoloji hakkındaki bu derin öğretileri, insanın iç dünyasına dair daha derin bir anlayış geliştirmek ve ruhsal dengeyi korumak isteyen herkes için bir ilham kaynağıdır. Onun manevi mirası, insanın içsel huzurunu ve ruhsal dengesini bulma yolunda önemli bir rehberlik sunar. İşte Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin psikoloji hakkındaki düşüncelerinden bazıları. Abdülkadir Geylani Hazretleri ilk olarak nefis terbiyesi ve mücadeleye dair düşüncelerine bakalım. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin nefis terbiyesi ve mücadele konusundaki öğretileri, insanın iç dünyasının derinliklerine inerek manevi yolculuğunda kritik bir rol oynar. İnsanın iç dünyasında var olan nefsin terbiye edilmesi, Geylani Hazretlerine göre manevi gelişimin temel adımlarından biridir. Nefsin terbiye edilmesi, kişinin kendi iç dünyasını anlamasını, içsel çatışmalarını tanımlamasını ve olumsuz dürtülerine karşı koymasını sağlar. Nefis terbiyesi süreci, kişinin iç dünyasında var olan karanlık ve aydınlık arasındaki savaşı temsil eder.
İyi ve kötü arasındaki bu mücadele, insanın ruhsal gelişimi için kritik bir öneme sahiptir. Geylani Hazretleri, insanın nefsiyle olan mücadelesinde sabırlı ve kararlı olması gerektiğini vurgular. Bu mücadele kolay olmayabilir, ancak iç huzurun ve ruhsal dengeyi sağlamanın temelini oluşturur. Nefis terbiyesi sürecinde, kişi iç dünyasındaki olumsuz dürtülerle mücadele ederken, aynı zamanda olumlu karakter özelliklerini geliştirmeye çalışır. Sabır, irade gücü, adalet, cömertlik gibi erdemlerin kazanılması, nefsin terbiyesi sürecinde önemli birer adımdır. Geylani Hazretleri'nin öğretileri, insanın nefsiyle olan mücadelesinde güçlü bir içsel yönlendirme ve disiplin gerektiğini belirtir. Nefis terbiyesi sürecinde, kişi kendi iç dünyasını keşfederken, Allah'a olan bağlılığını güçlendirmeli ve manevi rehberliğe daha fazla yönelmelidir. Bu süreçte, duaların ve manevi pratiklerin önemi büyüktür. İç huzurun ve ruhsal dengeyi sağlamanın anahtarı, nefsin terbiye edilmesi ve olumlu karakter özelliklerinin geliştirilmesidir. Sonuç olarak, Geylani Hazretleri'nin nefis terbiyesi ve mücadele konusundaki öğretileri, insanın içsel yolculuğunda rehberlik eder ve ruhsal gelişim için önemli bir çerçeve sunar. Nefsin terbiye edilmesi sürecinde kararlılıkla ilerlemek, iç huzurun ve ruhsal dengeyi sağlamanın temel adımlarından biridir. Şimdi de ikinci olarak Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin iyilik yapmak ve yardımlaşmaya dair düşüncelerine bakalım. İyilik yapmak ve yardımlaşma. Abdülkadir Geylani Hazretleri, insanın içsel huzurunu ve ruhsal dengeyi sağlamanın yollarından birinin iyilik yapmak ve yardımlaşmak olduğunu vurgular. İyilik yapmak, kişinin iç dünyasını olumlu bir şekilde etkiler ve içsel huzuru artırır. Başkalarına yardım etmek, insanın manevi tatminini ve ruhsal zenginliğini artırır. Geylani Hazretlerine göre, insanın içsel huzuru, başkalarına yardım eli uzatarak ve iyilik yaparak güçlenir. İyilik yapmak ve yardımlaşmak, insanın içsel dünyasında derin bir memnuniyet ve mutluluk hissi yaratır. Başkalarının ihtiyaçlarını karşılamak, kişinin manevi bağlılığını güçlendirir ve Allah'a yakınlık duygusunu artırır. Geylani Hazretleri, iyilik yapmanın ve yardımlaşmanın, içsel huzurun ve ruhsal dengeyi sağlamanın önemli bir yolu olduğunu öğütler. İyilik yapmak ve yardımlaşmak aynı zamanda insanın iç dünyasında pozitif bir enerji yaratır. Kendini başkalarına adamak ve onlara destek olmak, kişinin kendi içsel huzurunu artırır ve ruhsal dengeyi sağlar. Geylani Hazretleri'nin öğretileri, insanın içsel yolculuğunda diğerlerine yardım etmenin ve iyilik yapmanın manevi önemine işaret eder.
İyilik yapmak ve yardımlaşmak, aynı zamanda insanın içsel dünyasında derin bir anlam ve amaç duygusu yaratır. Başkalarının hayatına olumlu bir etki yapmak, kişinin kendini değerli ve anlamlı hissetmesini sağlar. Geylani Hazretleri'nin öğretileri, insanın içsel huzurunu ve ruhsal dengeyi sağlamanın önemli yollarından birinin iyilik yapmak ve yardımlaşmak olduğunu belirtir. Sonuç olarak, Geylani Hazretleri'nin öğretileri, iyilik yapmanın ve yardımlaşmanın insanın içsel huzurunu ve ruhsal dengeyi sağlamanın önemli bir yolu olduğunu vurgular. İnsanın içsel huzurunu artırmak ve ruhsal dengeyi sağlamak için başkalarına yardım etmek ve iyilik yapmak önemlidir. İyilik yapma ve yardımlaşma, insanın manevi tatminini ve ruhsal zenginliğini artırır, böylece içsel huzurunu güçlendirir. Üçüncü olarak da sabır ve tevekkül hakkındaki düşüncelerine bakalım. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin öğretileri arasında sabırın ve tevekkülün önemi büyüktür. Sabır, insanın içsel huzurunu koruması ve ruhsal dengeyi sağlaması için kritik bir erdemdir. Zorluklar karşısında sabırlı olmak, kişinin ruhsal gücünü ve dayanıklılığını artırır. Tevekkül ise, insanın Allah'a güvenerek zorlukları aşması ve iç huzuru bulması için önemli bir anahtardır. Geylani Hazretleri'nin öğretileri, sabır ve tevekkülün, insanın içsel huzurunu ve ruhsal dengeyi korumanın temelini oluşturduğunu vurgular. Sabır, insanın içsel dünyasında bir denge ve sükunet hissi yaratır. Zorluklar karşısında sabırlı olmak, kişinin duygusal tepkilerini kontrol etmesine ve olumsuz düşüncelere kapılmasını engellemesine yardımcı olur. Geylani Hazretleri'nin öğretileri, sabrın insanın içsel huzurunu koruması için önemli bir araç olduğunu belirtir. Tevekkül ise insanın Allah'a olan güvenini ifade eder. Zorluklarla karşılaştığında kişi Allah'a yönelir ve ona güvenir. Bu güven duygusu, kişinin iç huzurunu sağlar ve ruhsal dengeyi korur. Geylani Hazretleri'nin öğretileri, tevekkülün insanın içsel huzurunu bulması için önemli bir yol olduğunu öğütler. Sabır ve tevekkül, insanın içsel huzurunu ve ruhsal dengeyi koruması için birbirini tamamlayan önemli kavramlardır. Zorluklar karşısında sabırlı olmak ve Allah'a güvenmek, kişinin içsel gücünü artırır ve ruhsal sağlığını korur. Geylani Hazretleri'nin öğretileri, sabır ve tevekkülün insanın içsel huzurunu ve ruhsal dengeyi sağlamak için vazgeçilmez birer erdem olduğunu vurgular. Sonuç olarak, Geylani Hazretleri'nin öğretileri, sabır ve tevekkülün insanın içsel huzurunu koruması ve ruhsal dengeyi sağlaması için önemli birer araç olduğunu belirtir.
Zorluklar karşısında sabırlı olmak ve Allah'a güvenmek, insanın ruhsal gücünü artırır ve iç huzurunu sağlar. Sabır ve tevekkül, insanın içsel yolculuğunda önemli birer rehberlik kaynağıdır ve ruhsal gelişim için kritik bir rol oynar. Şimdi de içsel yolculuk ve manevi rehberlik adına dair düşüncelerine bakalım. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin öğretileri, insanın içsel yolculuğunda ve ruhsal gelişiminde manevi rehberliğin önemini vurgular. İçsel yolculuk, insanın kendi iç dünyasını keşfetmesi, manevi derinliği anlaması ve ruhsal potansiyelini gerçekleştirmesi sürecidir. Bu yolculukta manevi rehberlerin varlığı ve etkisi büyük önem taşır. Geylani Hazretleri'nin öğretileri, insanın içsel huzurunu bulması ve ruhsal dengeyi sağlaması için manevi rehberliğin kritik bir rol oynadığını belirtir. İçsel yolculuk, kişinin kendi iç dünyasını keşfetmesini ve manevi derinliği anlamasını sağlar. Bu yolculuk, zihinsel ve duygusal düzeyde derin bir dönüşümü beraberinde getirir. İnsanın kendi iç dünyasını anlaması, onun içsel huzurunu bulmasına ve ruhsal dengeyi sağlamasına yardımcı olur. Geylani Hazretleri'nin öğretileri, içsel yolculuğun insanın ruhsal gelişimi için kritik bir öneme sahip olduğunu vurgular. Manevi rehberler, içsel yolculukta insanı yönlendiren ve destekleyen önemli kişilerdir. Bunlar, Allah'ın dostları, alimler, veliler veya manevi önderler olabilir. Manevi rehberler, kişinin içsel huzurunu bulması ve ruhsal dengeyi sağlaması için rehberlik ederler. Geylani Hazretleri'nin öğretileri, manevi rehberliğin insanın içsel yolculuğunda kritik bir rol oynadığını ve insanın manevi gelişimini desteklendiğini belirtir. Manevi rehberlik, kişinin ruhsal gelişimine yön veren ve onu destekleyen bir süreçtir. Bu süreçte manevi rehberlerin bilgeliği, tecrübesi ve manevi öğretileri, insanın içsel huzurunu ve ruhsal dengeyi sağlamasına yardımcı olur. Geylani Hazretleri'nin öğretileri, insanın manevi rehberliğe yönelmesinin ve onun rehberliğinde ilerlemesinin önemini vurgular. Sonuç olarak, Geylani Hazretleri'nin öğretileri, insanın içsel yolculuğunda ve ruhsal gelişiminde manevi rehberliğin önemini vurgular. İçsel yolculuk ve manevi rehberlik, insanın içsel huzurunu bulması ve ruhsal dengeyi sağlaması için kritik bir rol oynar. İnsanın manevi rehberliğe yönelmesi ve onun rehberliğinde ilerlemesi, ruhsal gelişim için önemli bir adımdır. Beşinci olarak da duaların gücü ve manevi bağlantıya dair düşüncelerine bakalım. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin öğretileri arasında duaların gücü ve manevi bağlantının önemi büyüktür.
Dualar, insanın Allah'a olan bağlılığını ifade etmenin ve ona yakınlık aramanın bir yolu olarak görülür. İçsel huzurun ve ruhsal dengeyi sağlamanın bir yolu olarak duaların önemi Geylani Hazretleri'nin öğretileri arasında merkezi bir yer tutar. Duaların gücü, insanın manevi bağlantısını güçlendirir, iç huzurunu artırır ve ruhsal dengeyi korur. Dualar, insanın iç dünyasında derin bir etki yaratır. Allah'a yönelerek yapılan dualar, kişinin içsel huzurunu bulmasına ve ruhsal dengeyi sağlamasına yardımcı olur. Geylani Hazretleri'nin öğretileri, duaların insanın manevi bağlantısını güçlendiren ve iç huzurunu artıran güçlü bir araç olduğunu belirtir. Duaların gücü, insanın manevi gücünü artırır ve onu Allah'a yaklaştırır. Duaların kabul edilmesi, kişinin manevi bağlantısını güçlendirir ve iç huzurunu artırır. Geylani Hazretleri'nin öğretileri, dua etmenin insanın içsel huzurunu ve ruhsal dengeyi sağlamanın önemli bir yol olduğunu vurgular. Manevi bağlantı, insanın Allah'a olan yakınlığını ifade eder. Dua etmek, kişinin Allah'a olan bağlılığını ifade etmenin ve ona yakınlık aramanın bir yoludur. İçsel huzurun ve ruhsal dengeyi sağlamanın bir yolu olarak manevi bağlantı, Geylani Hazretleri'nin öğretilerinde önemli bir yer tutar. Sonuç olarak, Geylani Hazretleri'nin öğretileri, duaların gücü ve manevi bağlantının insanın içsel huzurunu bulması ve ruhsal dengeyi sağlaması için önemli bir yol olduğunu vurgular. Duaların gücü, insanın manevi bağlantısını güçlendirir, iç huzurunu artırır ve ruhsal dengeyi korur. İnsanın manevi bağlantısını güçlendirmek ve iç huzurunu artırmak için dua etmek önemlidir. Son olarak da tevbe ve ruhsal arınma ile ilgili olarak düşüncelerine bakalım. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin öğretileri arasında tevbe ve ruhsal arınmanın önemi büyüktür. Tevbe, insanın Allah'a yönelerek günahlarından arınması ve içsel dönüşüm yaşaması sürecidir. Geylani Hazretleri'nin öğretilerine göre, tevbe etmek insanın içsel huzurunu ve ruhsal dengeyi sağlamak için önemli bir adımdır. Tevbe, kişinin geçmiş hatalarından ders çıkarmasını sağlar ve Allah'a yakınlık duygusunu artırır. Tevbe etmek, kişinin içsel dönüşümünü ifade eder. Günahlarından arınarak Allah'a yönelen kişi, içsel huzurunu ve ruhsal dengeyi yeniden kazanır. Geylani Hazretleri'nin öğretileri, tevbenin insanın manevi hayatında kritik bir dönüm noktası olduğunu belirtir. Tevbenin bir diğer önemli boyutu da, kişinin içsel arınma sürecine katkıda bulunmasıdır. Günahlarından arınmak, kişinin içsel dünyasında bir temizlik ve yeniden doğuş hissi yaratır.
Geylani Hazretleri'nin öğretileri, tevbenin insanın ruhsal arınması için önemli bir süreç olduğunu vurgular. Tevbe etmek, kişinin içsel huzurunu ve ruhsal dengeyi sağlaması için önemli bir adımdır. Günahlarından arınarak Allah'a yönelen kişi, manevi bir rahatlama ve huzur hissi yaşar. Geylani Hazretleri'nin öğretileri, tevbenin insanın içsel huzurunu ve ruhsal dengeyi sağlamak için kritik bir rol oynadığını belirtir. Sonuç olarak, Geylani Hazretleri'nin öğretileri, tevbe ve ruhsal arınmanın insanın içsel huzurunu bulması ve ruhsal dengeyi sağlaması için önemli bir süreç olduğunu vurgular. Tevbe etmek, kişinin geçmiş hatalarından ders çıkarması ve Allah'a yönelmesi anlamına gelir. Bu süreç, insanın içsel huzurunu ve ruhsal dengeyi yeniden kazanmasına yardımcı olur. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin öğretileri, insanın içsel huzurunu bulması ve ruhsal dengeyi sağlaması için kapsamlı bir rehberlik sunar. İçsel yolculuk, sabır, tevekkül, manevi rehberlik, duaların gücü, tevbe ve ruhsal arınma gibi temel kavramlar, Geylani Hazretleri'nin öğretilerinde merkezi bir yer tutar. Bu kavramlar, insanın manevi gelişimine rehberlik eder ve onun içsel huzurunu artırmak için önemli araçlar sunar. Geylani Hazretleri'nin öğretileri, insanın iç dünyasının keşfi ve anlayışı üzerinde durur. İnsanın kendi nefsiyle olan mücadelesi, ruhsal dengeyi sağlamanın temelidir. Bu mücadelede sabır, tevekkül ve manevi rehberlik kritik öneme sahiptir. İyi ahlak, iyilik yapma ve yardımlaşma gibi erdemler de içsel huzurun ve ruhsal dengeyi sağlamanın önemli unsurlarıdır. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin psikoloji hakkındaki sözleri, insanın iç dünyasını anlamak, ruhsal dengeyi korumak ve manevi gelişimini desteklemek için derin bir bilgelik sunar. Şimdi de onun psikoloji hakkındaki bazı sözlerine bakalım. İç huzuru bulmanın yolu, nefsi terbiye etmek ve kötü arzularla mücadele etmekten geçer. Bu sözde, Geylani Hazretleri, insanın iç huzurunu bulmasının ve ruhsal dengeyi sağlamanın temelini nefsi terbiye etmek olarak açıklar. Nefsi terbiye etmek, kişinin kötü arzularıyla mücadele etmesini, manevi değerlere uygun davranışlar geliştirmesini ve iç huzurunu korumasını sağlar. İyilik yapmak, iç huzuru ve ruhsal tatmini artırır. Başkalarına yardım etmek, insanın manevi gelişimine katkıda bulunur. Bu sözde, Geylani Hazretleri, iyilik yapmanın ve başkalarına yardım etmenin insanın iç huzurunu ve ruhsal tatminini artırdığını belirtir. İyilik yapmak, kişinin manevi tatminini artırır ve onun ruhsal gelişimine olumlu bir şekilde katkıda bulunur.
Sabır, zor zamanlarda iç huzuru korumanın ve ruhsal dengeyi sağlamanın en önemli unsurlarından biridir. Zorluklar karşısında sabırlı olmak, Allah'a güveni artırır. Geylani Hazretleri, sabrın önemini vurgulayarak, zor zamanlarda iç huzurun ve ruhsal dengeyi korumanın en önemli unsurlarından birinin sabır olduğunu ifade eder. Sabır, kişinin zorluklar karşısında sakin kalmasını, Allah'a olan güvenini artırmasını ve iç huzurunu korumasını sağlar. Manevi gelişim için dua etmek ve Allah'a yakınlık aramak, içsel huzurun ve ruhsal dengenin güçlenmesine yardımcı olur. İbadetler, insanın manevi tatmini ve içsel mutluluğu için önemlidir. Bu sözde Geylani Hazretleri, manevi gelişimin önemini vurgulayarak, dua etmenin ve Allah'a yakınlık aramanın insanın içsel huzurunu ve ruhsal dengeyi güçlendirmesine yardımcı olduğunu belirtir. İbadetler, kişinin manevi tatminini artırır ve içsel mutluluğunu destekler. İçsel huzuru bulmanın yolu, zihni sükunete erdirmek ve kalbi Allah'a yönlendirmektir. Zihinsel ve ruhsal dinginlik, insanın psikolojik sağlığını güçlendirir. Geylani Hazretleri, içsel huzuru bulmanın ve ruhsal dengeyi korumanın yollarından birinin zihni sakinleştirmek ve kalbi Allah'a yönlendirmek olduğunu belirtir. Zihinsel ve ruhsal dinginlik, kişinin psikolojik sağlığını güçlendirir ve iç huzurunu destekler. Maneviyatın güçlendirilmesi, insanın iç dünyasında barış ve mutluluk hissini artırır. Maneviyat, ruhsal dengeyi korumak için önemli bir unsurdur. Bu sözde, Geylani Hazretleri, maneviyatın güçlendirilmesinin insanın iç huzurunu ve mutluluk hissini artırdığını belirtir. Maneviyat, kişinin ruhsal dengeyi korumasına ve iç huzurunu desteklemesine yardımcı olur. Duaların gücü ve tevbe etmenin önemi, insanın manevi bağlantısını güçlendirir ve onun Allah'a yakınlık duygusunu artırır. İçsel yolculuk sürecinde manevi rehberlerin varlığı, kişinin ruhsal gelişimine rehberlik eder ve onun içsel huzurunu güçlendirir. Bu öğretiler, insanın içsel yolculuğunda ve manevi gelişiminde rehberlik eder ve onun ruhsal dengeyi sağlaması için önemli birer rehberlik kaynağıdır. Sonuç olarak, Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin öğretileri, insanın içsel huzurunu ve ruhsal dengeyi sağlamak için önemli bir rehberlik sunar. İçsel yolculuk, sabır, tevekkül, manevi rehberlik, duaların gücü, tevbe ve ruhsal arınma gibi kavramlar, insanın manevi gelişimine katkıda bulunur ve onun Allah'a yakınlığını artırır. Bu öğretiler, insanın içsel huzurunu bulması ve ruhsal dengeyi sağlaması için önemli birer rehberlik kaynağıdır. Ey Yüce Allah'ımız, Rahman ve Rahim olan Rabbimiz!
Bizleri karanlık gecenin aydınlığı, kaybolmuşların yol göstereni, yaralıların şifası, kalplerin sükûnu olan rahmetinle kuşat. Bizleri, İslam alimlerinin ilham verici öğretileriyle donat ve bizi içsel huzura, ruhsal dengeye ve manevi yükselişe ulaştır. Ey Rabbimiz, bize sabır ve metanet ver, zorluklar karşısında dirençli olmayı, tevekkül etmeyi, dualarımızı kabul etmen için senin rahmetine sığınmayı öğret. Bizlere nefsimizle olan mücadelede güç ver, kötü arzularımıza karşı direnmeyi, iyilik ve erdem yolunda ilerlemeyi nasip et. Ey merhametli Allah'ımız, manevi rehberlerin öğretileriyle bizi aydınlat, duaların gücüyle bizi sana yaklaştır, tevbemizi kabul et ve günahlarımızı affet. Ey Rabbimiz, ilim ve hikmet sahibi olan alimlerin yolundan gitmemizi nasip eyle. Onların öğretileriyle bizi aydınlat, bizi doğru yola ileten rehberlerimiz olsunlar. İlimde derinleşmemizi, hikmette donanmamızı ve yaşamımızı İslam'ın öğretilerine uygun olarak şekillendirmemizi nasip eyle. Ey Rabbimiz, bizi alimlerin yolundan sapmamızı engelle, doğru bilgiye erişmemizi kolaylaştır. Alimlerin öğretileriyle kalplerimizi doldur, bize doğru yolu gösteren birer ışık olmalarını nasip eyle. İslam'ın rahmet ve adalet dolu öğretileriyle donatılmış bir yaşam sürmemizi ve başkalarına da bu doğru yolu göstermemizi nasip eyle. Ey Rabbimiz, alimlerin öğretileriyle bizi donat, bizi doğruyu bulmamız için rehberlik et.